Evet değerli arkadaşlar, merhabalar. Onlu denememizin ikinci denemesinin kırk dokuzuncu sorusuyla çözümümüzü başlatıyoruz. Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Teşkilatı hakkında Cumhurbaşkanı kararnamesine göre Milli Eğitim Bakanlığı Teşkilatı yukarıdakilerden hangilerinden oluşur? Bakalım. Merkez Teşkilatı, Yerel Yönetimler Teşkilatı, Yurtdışı Teşkilatı. Evet, bir daha bakalım. Merkez Teşkilatı, Yerel Yönetimler Teşkilatı, Yurtdışı Teşkilatı. Arkadaşlar üçü de Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilatlarıdır. Milli Eğitim Bakanlığı Merkez Teşkilat, Yerel Yönetimler ve Yurtdışı Teşkilatı olmak üzere üç arkadaşlar teşkilattan oluşur. ellinci sorumuzu çözüyoruz kıymetli gençler. Bakın ellinci sorumuz aynen şöyle. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim süresi kaç yıldır? Bir ezber sorusu sekiz yıldır. Eğer ilk okul deseydi dört yıl olacaktı sorumuzun doğru yanıtı. elli birinci sorumuza bakıyoruz değerli gençler. Yine bir ezber sorusu. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre muhtarlıkça veya mülki amirce yapılan tebliğe rağmen çocuğunu okula göndermeyen veli veya vasiye okul idaresince tespit edilen çocuğun okula devam etmediği her gün için kaç Türk lirası idari para cezası verilir? Arkadaşlar çocuğunuzun devamını veya devamsızlığını tebliğe mecbursunuz. Devam etmediğini arkadaşlar tebliğ etmezseniz her gün için on beş T L arkadaşlar ceza parası ödersiniz. elli ikinci sorumuza bakacak olursak bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitiminin temel ilkeleriyle ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur? İlk öğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. Doğru. İlk öğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarından vatandaşlar ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde yararlanır. Doğru. Fertlerin genel ve mesleki eğilimlerinin hayat boyunca devam etmesi sağlanır. Doğru. Her üç seçeneğimizde kıymetli arkadaşlar doğru kabul görür. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne'dir. elli üçüncü sorumuza bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan yöneticilerin hak ve sorumluluklarından biri değildir?
Öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine uygun olarak ders planı hazırlar. Bu yanlış arkadaşlar. Ders planlarını öğretmenler hazırlar. Yönetim ve denetim görevlerini üstlenirler. Eğitim öğretim programlarının sağlıklı ve huzurlu bir şekilde gerçekleşmesini sağlarlar. Okulda iş bölümü yapar ve tüm çalışanlara rehberlik ederler. Eğitim kurumunun kalitesini yükseltmek için çaba gösterirler. Sorumuzun doğru yanıtı değerli arkadaşlar Adana seçeneği olacak. Evet, elli dördüncü sorumuza arkadaşlar bakacak olursak. Aşağıdakilerden hangisi yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yer alan öğretmenlerin nitelikleri ve seçimiyle ilgili doğru bir bilgi değildir? Öğretmenlik genel kültür alan eğitimi ve meslek bilgisi gerektiren özel bir ihtisas mesleğidir. Bir daha bakalım. Öğretmenlik genel kültür, alan eğitimi ve meslek bilgisi gerektiren özel bir ihtisas mesleğidir. Doğru. Öğretmen olmak için öğretmenlik mesleğine kaynak teşkil eden en az lisans düzeyinde eğitim alınmalıdır. Doğru. Öğretmenlik alanına kaynaklık teşkil edecek yüksek öğretim programları söz konusu nitelikler esas alınarak bakanlıkça belirlenir. Evet arkadaşlar, bu seçeneğimiz de doğru. Öğretmen olarak istihdam edilecekler hazırlık eğitiminde başarılı olacaklar arasından seçilir. Bu da doğru. Yurt dışı öğretim programlarından mezun olma şartı aranır. Hayır arkadaşlar. Türkiye'mizdeki üniversitelerden mezun olacaksınız. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Yurt dışı diye zorunluluğumuz. Yurt dışından mezun olduğunuzda denklik belgesi almış olmanız gerekecek değerli gençler. elli beşinci sorumuz. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kırkın kırk ikinci maddesinde yer alan ifadeler milli eğitimin hangi temel ilkesiyle ilişkilendirilebilir? Kimse eğitim ve öğretim hakkından yoksun bırakılamaz. Eğitim hakkı değil mi arkadaşlar? Devlet okur yazarlığı yaygınlaştırmak için gerekli tedbirleri alır. Süreklilik, yaşam boyu öğrenme. Devlet özel eğitime ihtiyacı olanları topluma yararlı kılmak için tedbirler alır. Fırsat ve imkan eşitliği. Sorumuzun doğru yanıtı Edirne olacak değerli arkadaşlar. Türk Milli Eğitim İlkelerinden eğitim hakkı bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi başlığını taşıyan hangi maddede açıklanmıştır? Arkadaşlar yine burada ezber yapıyoruz. kırk ikinci maddemiz eğitim ve öğrenim hakkı ve ödevi başlığı altında arkadaşlar düzenlenmiştir ana yasamızda kıymetli arkadaşlar.
Hazırlanan eğitim programlarının öncelikle pilot okullarda uygulaması yapılır. Uygulama sırasında tespit edilen eksikler tamamlanıp programa yansıtılarak ülke genelinde kullanıma hazır hale getirilir. Kıymetli arkadaşlar, pilot uygulamada eksiklerin belirlenip programa yansıtılmaması sistemin hangi ögesinin aksadığı anlamına gelir demiş. Tabii ki arkadaşlar sistemimizin dönüt ögesi tam ve net çalışmazsa programda aksaklıklar devam eder kıymetli gençler. elli sekizinci sorumuza bakacak olursak, derste uygulanan bu süreçte Mine öğretmenin sindirim sistemini anlatarak davranış değişikliği sağlamaya çalışması aşağıdaki kavramlardan hangisine karşılık gelir? Arkadaşlar Mine öğretmen dersinde sindirim sistemini anlattıktan sonra öğrencilerine sınav yapmış ve öğrencilerin hedef davranışları kazandıklarını görmüştür. Tabii ki e, Mine öğretmen değerli arkadaşlar burada öğretmenlik görevini yerine getirmiş, yani öğretme işlevini yapmıştır. Dolayısıyla Mine öğretmen öğretme işini, öğrenme işini kılavuzlamış ve çocuklarda bu da kıymetli arkadaşlar davranışa dönüşmüştür diyebiliriz değerli gençler. elli dokuzuncu sorumuz, öğretmenlerin dersleriyle ilgili kazanımları gerçekleştirebilmek için kullandıkları strateji, yöntem, teknik ve etkinlikler eğitim sistemiyle ilgili aşağıda verilen ögelerden hangisinin kapsamında yer alır? Değerli arkadaşlar bu tür sorularda şöyle düşünün. Yöntem, teknik, strateji, materyali biz nerede uyguluyoruz? Derste. Uygulama sistemimizin hangi ögesi olur? İşlem ögesi olur değerli arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, altmışıncı sorumuza bakacak olursak, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı ve istendik olarak değişiklik meydana getirme sürecine biz ne diyoruz arkadaşlar? Eğitim diyoruz. Peki buradan çıkarılabilecek sonuç değildir. Bakın hedeflere dayalıdır. Evet, istendik kelimesiyle hedefe ulaşırız. Davranış değişikliği şarttır. Tabi davranış değişmeden eğitim olmuştur diyemeyiz. Bireyin kendi yaşantısı yoluyla gerçekleşir. Tabi eğitsel davranışlar bireyin kendi yaşantıları neticesinde oluşur. Öğrencinin davranışı zoraki değiştirilir. Böyle bir arkadaşlar yorum yapma şansımız söz konusu değil. Eğitim bir süreçtir. Bunu da yorumlayabiliriz değerli gençler.
altmış birinci soruya bakıyoruz. Van'da öğretmen olarak görev yapan Kemal Bey, yörede yaşanan depremin ardından öğrencilerine doğal afetlerle ilgili bilgi vermek istemektedir. Evet, Van'da öğretmen olarak görev yapan Kemal Bey, yörede yaşanan depremin ardından öğrencilerine doğal afetlerle ilgili bilgi vermek istemektedir. Ancak bu konuda yeterli bilgiye sahip olmayan Kemal Bey, gerekli bilgileri öğrenmek üzere Sivil Savunma Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu Afet ve Güvenli Yaşam konulu kursa katılmış. Arkadaşlar bu tür konular yaygın eğitim kurumumuz olan, unutmuyorsunuz, Halk Eğitim Merkezi'nin görevleri arasındadır. altmış ikinci sorumuz, doğal ortamda kendiliğinden gerçekleşen yani planlı ve programlı olmayan eğitim türü için e, hangisi söylenemez? Biz bunlara informal öğrenmeler deriz. İnformal öğrenmeler için hangisi söylenemez bir bakalım. Belli yer ve zamanda gerçekleşir. Bu bir dursun. Olumlu ya da olumsuz olabilir. İstendik ya da istenmedik özelliklerle karşılaşabiliyoruz. Gözlem yoluyla öğrenmeler gerçekleşebilir. Bu da doğru. Taklit yoluyla öğrenmeler gerçekleşebilir. Bu da doğru. Öğreticileri profesyonel olmayabilir. Bu da doğru değerli gençler. Ama A seçeneğinde belirtilen ifade informal eğitimin değil, formal eğitimin, planlı ve programlı eğitimin bir özelliğidir. Planlı ve programlı eğitim belirli arkadaşlar ortamlarda cereyan eder değerli gençler. Bakalım altmış üçüncü soru. Anaokulu, ana sınıfı ve uygulama sınıflarına kayıtların yapıldığı yılın Eylül ayı sonu itibariyle nokta nokta aylık çocukların kaydı. Yine bir ezber sorusu arkadaşlar. iki yüz yirmi iki sayılı kanunda bu tür ifadeler geçer. Arkadaşlar biliyorsunuz okul öncesinde bir ilköğretim okulu. Arkadaşlar bizler anaokulu, ana sınıf ve uygulama sınıflarına kayıtların yapıldığı Eylül ayı sonu itibariyle elli yedinci ay ile altmış sekizinci aylar, tamam mı? Şuraya elli yedi ve altmış sekizinci ay ifadesini yazacağız. Şurada A seçeneğinde bakın görürseniz. Devamında okulun kayıt alanında ikamet eden ve bir sonraki eğitim ve öğretim yılında ilkokula başlayacak çocukların kaydı yapıldıktan sonra fiziki imkanları yeterli olan anaokulu ve uygulama sınıflarına otuz beş elli altı aylık ana sınıflarına ise, evet bakın dikkat edin, çocuklar kaydedilir. Arkadaşlar şurası çok önemli. otuz beş altmış altı aylık ana sınıflarına ise, ana sınıfları biraz daha arkadaşlar yaşça büyük olacaklar. Burası da kıymetli gençler kırk beş ila elli altıncı aylarımızı kapsayacak. Bu tabi o okulların arkadaşlar fiziki olanakları ile ilgilidir. Ayrıca bir bilgi daha dikkat ederseniz otuz altıncı ayını dolduran her özel eğitim gereksinimli çocuk için ise okul öncesi eğitimi zorunludur. Burada küçük bir ezber yapmanız gerekiyor. elli yedi ve altmış sekizinci aylar arkadaşlar Anaokulu, ana sınıfı ve uygulama sınıflarına kayıtların yapıldığı yılın Eylül ayı sonu itibariyle elli yedi ve altmış sekizinci aylık çocukların kaydı alınır. E, tabii bunun yanı sıra arkadaşlar e, ana sınıflarına ise kırk beş elli altı aylık e, çocukların kayıtlarının aldığı görünebilir arkadaşlar. Ama fiziki imkanlarınız varsa kırk beş ve elli altıyı alıyorsunuz. Yoksa elli yedi ve altmış sekizinci aylık dönemdeki çocukları arkadaşlar dikkate almak zorundayız kıymetli gençler. altmış dörde bakalım değerli arkadaşlar. Böyle bir durum aşağıdaki verilen kavramlardan hangisinin kapsamında ele alınabilir? Bakalım. Bir zamanlar yoğun bir şekilde yaşanan köyden kente göç olayları sonucunda kentlerde gecekondu kültürü ortaya çıkmıştır. Gecekondu kültüründe hem kent hem de köy yaşantısının birleşimi olan yeni bir sosyal oluşum gözlenmektedir. Bu duruma biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Kültürlenme diyeceğiz. Unutmayın, A ve B kültürü etkileşime girerse kültürleşme, bu etkileşim neticesinde ortaya yeni bir ürün çıkarsa kültürlenme olur. Kültürlenme de sentez vardır kıymetli gençler. altmış beşinci sorumuza bakıyoruz. Poster, afiş, davetiye, kitap, tez, dergi, broşür ve makale yazımına uygun olan not alma, telefon numarası veya adres kaydetme, mektup yazma gibi farklı amaçlar için kullanılan bilgisayar türüne burada da ezber yapın arkadaşlar. Kelime işlemci programları denir, oldu mu? Böyle notebook gibi düşünebilirsiniz. Biz bu programlara kelime işlemci programları diyoruz kıymetli gençler. altmış altıncı sorumuza bakalım. Mikro öğretim tekniği bir öğretmen adayının kendi öğretmen arkadaş e, arkadaşlarından oluşturulmuş bir sınıf önünde bir dersi planlaması ve işlemesine dayanan öğretim tekniğidir. Dale'ın yaşantı konisi düşünüldüğünde mikro öğretim hangi basamakta değerlendirilir? Arkadaşlar Edgar Dale ve yaşantı konisi adını verdiği arkadaşlar çalışmasında gerçek yaşantılara uygun böyle simülasyon yaşantılarımız vardır. Biz bunları model ve numuneler kapsamında ele alırız. Bu daha çok arkadaşlar riski azaltmak ve biraz da arkadaşlar ekonomiyi düşürmek maksatlı diyebiliriz. Evet, altmış altıncı sorumuzu çözdük. altmış yedinci sorumuza bakıyoruz. Bu ve buna benzer sorular eğitim teknolojileri kapsamında gelebilir kıymetli gençler. Buket öğretmen aşağıdaki öğrenme öğretme yaklaşım, yöntem veya tekniklerinden hangisini kullanmaktadır? Sosyal bilgiler dersinde Buket öğretmen internette gördüğü bir gazete haberiyle dersine başlar.
Haberde Türkiye'nin bazı bölgelerindeki kuraklık tehlikesinden bahsedilmektedir. Ancak haberde gerekli tedbirlerin alınmasına yönelik öneriler de yer almaktadır. Buket öğretmen de öğrencilerin alınacak tedbirler ve önerileri söylemeleri için gruplara ayırır. Bakın dikkat edin, internette gördüğü bir gazete haberiyle dersine başlıyor. Haberde Türkiye'nin bazı e, efendime söyleyeyim yerlerinde kuraklık yaşandığını söylüyor. Ancak haberde gerekli tedbirlerin alınmasına yönelik öneriler de yer almakta. Buket öğretmen de öğrencilerin alınabilecek tedbirler ve önerileri söylemeleri için gruplara ayırıyor. Muhtemelen çocukların arkadaşlar bir araştırma ve inceleme yapmasını destekliyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar, altmış yedinci sorumuzun doğru yanıtı Diyarbakır olabilir. Olur. Ee, çünkü bakın dikkat edin. Öğrencilerini alınabilecek tedbirler. Yani böyle bir problem yaşanmış internet ortamında. Bununla ilgili çözüm önerileriniz nelerdir? Tabii çocuklar çeşitli bilgiler toplayacak ve çözüm önerileri geliştirecekler kıymetli arkadaşlar. altmış sekizinci sorumuza bakalım değerli arkadaşlar. Can öğretmen öğrencilerinden dağıttığı metni dikkatlice okumalarını ve ön bilgilerini kullanıp verilen ölçüleri dikkate alarak metindeki yargılar hakkında yansız bir karara varmalarını istemiştir. Bu sayede öğrencilerin okudukları metinleri daha iyi anlayacaklarını düşünmektedir. Buna göre Can öğretmen öğrencilerine aşağıdaki becerilerden özellikle hangisini kazandırmayı hedeflemektedir? Evet, buna göre Can öğretmen öğrencilerine aşağıdaki becerilerden özellikle hangisini kazandırmayı hedeflemektedir? Arkadaşlar Can öğretmenin burada yaptığı çalışma eleştirel, sorgulayıcı düşünme ile alakalı. Bakın ne diyor? Metni dikkatlice okumalarını ve ön bilgilerini kullanıp verilen ölçütleri dikkate alarak metindeki yargılar hakkında yansız bir karara varmalarını, bu sayede okudukları metni daha iyi anlamalarını sağlar. Arkadaşlar e, yargılar hakkında diyor. Dikkat edin, yargılar hakkında e, arkadaşlar e, bir yargı, e, yansız karara varmalarını, karara varma, yargı, bunlar hep eleştirel düşünmenin kıymetli arkadaşlar anahtar kavramları. altmış dokuzuncu sorumuza bakalım. Okulların, evet okulların bir yandan toplumun inanç, değer yargıları ve davranış kalıplarını yeni nesillere aktararak bireylerin topluma uyum sağlamasını sağlar. Diğer yandan kültürel zenginlikleri koruyup geliştirerek yenilikçi bireylerin yetişmesine de katkıda bulunur. Okulların bu işlevi eğitimin işlevlerinden hangisi ile doğrudan alakalıdır? Tabii arkadaşlar A seçeneğinde çok güzel duruyor seçeneğimiz, sosyalleştirme ve kültürel mirasın aktarılması. yetmişinci sorumuza bakalım. yetmişinci sorumuz. Evet, yetmişinci sorumuzu hemen açtım.
Evet, bir bakalım. Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde kişinin sahip olduğu becerileri gerekli durumlarda niyet, duyarlılık, isteklilik ve değerlendirme ögeleri doğrultusunda nasıl kullandığıyla ilgili zihinsel örüntüleri ifade eden temel bileşen aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, biz buna maarif modelinde eğilimler deriz. Eğilimler daha çok kıymetli arkadaşlar. Ee, sosyo-duygusal eğilimler şeklinde karşımıza çıkabilir. İşte bu sosyo-duygusal eğilimlerde hem benlik eğilimlerimiz var, hem sosyal eğilimlerimiz var. Yine bunun yanı sıra entelektüel eğilimlerimiz var. O da ayrı bir eğilim. Özellikle bizim daha çok böyle duyuşsal yatkınlığımızda niyetimiz, duyarlılığımız, istekliliğimiz ve değerlendirmemiz arkadaşlar maarif modelinde kıymetli gençler eğilim olarak cereyan ediyor diyebiliriz. yetmiş bire bakalım. Hak ve özgürlükleri, eşitliği, etik davranmayı, hakkaniyeti, ön yargısızlığı, ölçülülüğü ve liyakatı kapsayan değer erdem aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Tabii biz buna ne diyoruz? Adalet. Evet, hak ve özgürlükleri, eşitliği, etik, eşit davranmayı, hakkaniyeti, etik değerleri arkadaşlar adalet. Zaten siz de dikkat etmişsinizdir. İsminden de anlaşılıyor. Evet, yetmiş birinci sorumuzu da çözdük. yetmiş ikinci sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Yüzyılı Maarif modelinde hedeflenen beceriler arasında yer almaz? Okur yazarlık becerileri var kıymetli gençler. Sosyal ve duygusal beceriler var değerli arkadaşlar. Kavramsal beceriler de var. Sosyal yaşam becerileri de var. Bilgiyi depolama becerileri de var kıymetli gençler. A, bilgiyi depolama becerilerimiz E seçeneği değildir, yer almaz. Okuryazarlık becerisi var, sosyal beceriler var, kavramsal beceriler var, sosyal yaşam becerileri var. Bilgiyi depolama becerileri yok kıymetli gençler. yetmiş üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye Yüzyılı Maarif modelinin benimsediği yaşantı temelli öğrenmenin ilkeleri arasında yer alır? Öğrenme deneyimlerle şekillenen bir süreç olarak görülür. Doğru. Bilgi değiştirilir, dönüştürülür. Doğru. Etkinlikler önceden hazırlanır ve çerçeve çerçeveye bağlı kalınır. Arkadaşlar bu yaşantı temelli öğrenmenin özelliği değildir üçüncü öncülümüz değerli gençler. Bu daha çok çocuk merkezli dediğimiz her şeyin önceden tasarlandığı modele daha uygundur kıymetli gençler. Sorumuzun doğru yanıtı Diyarbakır olur arkadaşlar.
Evet, yetmiş üçe D dedik. Çünkü üçüncü öncülümüz arkadaşlar yaşantı merkezli değil, çocuk merkezli anlayışı yansıtıyor. yetmiş dört. Gamze öğretmen öğrencilere iyi davranış ve değerleri kazandırmanın en iyi yolunun onlara model olmakla mümkün olacağını düşünmekte, derslerinde davranışlarına özen gösterip öğrencilerin akıllı ve ahlaklı bireyler olarak yetişmelerini sağlamaya çalışmakta ve klasik eserler okutmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı daimicilik arkadaşlar. Klasik eserler, ahlaklı bireyler, elit, seçkin insanlar yetiştirme ifadeleri bizi hep daimicilik eğitim felsefesine götürecek kıymetli gençler. Evet, yetmiş beşinci sorumuza bakalım. Eğitim programlarının öğrenci merkezli olarak hazırlandığı ve öğrencilerin doğal ortamda karşılaştıkları problemleri kendilerinin çözmelerine olanak tanındığı bir yak-, bir yaklaşımdan bahsedilmektedir. Bu felsefede öğretmen öğrencileri zorlamaz, çevreyle etkileşime dayalı planlar hazırlar ve öğrencilere seçme hakkı tanır demiş arkadaşlar. Bakın bu tür sorularda değerli arkadaşlar, bu tür sorularda anahtar kavramlara dikkat etmekte fayda var. Bakın yaparak ve yaşayarak öğrenme temelli etkinliklere ağırlık verilen bir eğitim programı burada söz konusu. Bakın eğitim programlarının öğrenci merkezli olarak hazırlandığı ve öğrencilerin doğal ortamda, bak gördünüz mü? Karşılaştıkları problemlere çözüm aramaları bizi naturalizme götürecek. yetmiş altıya bakalım. Bilgi sonradan eğitimle kazanılır. Evet, bilgi değerli arkadaşlar, bilgi sonradan eğitimle kazanılır. Bilgiye ulaşmada bilimsel yollar kullanılmalıdır. Okulun görevi bilgi aktarmak ve araştırmayı öğretmektir. Duygu, düşünce ve ruhsallıktan ziyade aklın ve bilimin önemine vurgu yapılır. Evet kıymetli arkadaşlar, bu tür sorularda ezber ibarelerimiz var zaten. Bilginin sonradan kazanılması, çevreyle etkileşim, bilimsel, deneysel gözlem gibi ifadeler bizi realizme çok rahat bir şekilde götürebilirdi. Öğretmenlikte etik ve öğretmen rolleri açısından düşünüldüğünde demokratik tutumlara sahip olan bir öğretmenin sınıfında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez? Bir daha bakalım. Öğretmenlikte etik ve öğretmen rolleri açısından düşünüldüğünde, evet öğretmenlikte etik ve öğretmen rolleri açısından düşünüldüğünde demokratik tutumlara sahip olan bir öğretmenin sınıfında aşağıdakilerden hangisi gözlenmez? Eleştirel düşünme becerileri gelişir, var. Uygulama odaklı çalışılır. Ee, bir dursun.
Nesnel bilgi odaklı bu hiç yok zaten arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı evet C seçeneğine gizlenmiş zaten. Öğrenciler deney ve gözlem yapar var. Kurallar birlikte belirlenir var. Uygulama odaklı demokratik sınıflarda. Nesnel bilgi değil, demokratik sınıflarda öğrencilerin görüşlerine de saygı duyulur. Öznel bilgi ağırlıklıdır, unutmuyoruz. yetmiş sekizinci sorumuz çok hoş bir soru arkadaşlar. Bir eğitim tarihi sorusu. Öğretimi bu altı türde inceleyen Türk eğitimcisi kimdir arkadaşlar? Zihni öğretim, sınai öğretim, telkini öğretim, tedibi öğretim, taklidi öğretim, tenhibi öğretim olmak üzere arkadaşlar. Bakın dikkat ederseniz iki dört altı öğretimden bahsediyor sevgili İbni Sina'dır bu kıymetli gençler. yetmiş dokuzuncu sorumuza bakalım. Karahanlılar döneminde yaşamış olan e, ve yazdığı Kutadgu Bilig adlı kitapla Türk eğitim tarihinde önemli yer tutan kişi Karahanlılar döneminde Balasagunlu Yusuf'tur. Balasagun'da yaşamış, yaşamıştır. Hepinizin bildiği adıyla Yusuf Has Hacip'tir gençler. Kutadgu Bilig adlı eserimizin yazarı. Son sorumuza bakıyoruz. Öğretmenlik mesleği genel yeterlilikleri, mesleki bilgi, mesleki beceri ve tutum değerlerdir. Bir daha bakalım. Öğretmen mesleği genel yeterlilikleri, mesleki bilgi, mesleki beceri, tutum ve değerlerdir. E, baktığımızda öğretmenin mesleki becerilerinden değildir diyor. Unutmayın, mesleki beceri biraz öğretmenlik formasyonuyla alakalı arkadaşlar. Plan hazırlar var. Öğrenme ortamını hazırlar var. Öğrenme sürecini yürütür var. Ölçme değerlendirme yapar var. Mevzuat bilgisi meslek becerisi değil, meslek bilgisidir kıymetli gençler. Evet, ikinci denememizin sorularını çözdük değerli arkadaşlar. Ee, sizlere çalışmalarınızda başarılar dilerim.